Büyük influencerların bir yere trafik yığdığını görüyorsun ama o trafiğin yığıldığı sitede kalma süresinin aslında çok dekoratif olduğunu görüyorsun. Şimdi bu da aslında o dediğine geliyor. Hani bunları böyle kümülatif olarak bakıp bakmak lazım.
Şimdi kimle de partner olarak çalışıyorsun? Bir de işin bu boyutu var. Ya da işte metrikleri sana nasıl sunuyor?
Aynen öyle.
Ya da sen bir pazarlamacı olarak aynı anda kaç top çeviriyorsun da dönüp o metriklere gerçekten bakacak zamanın var.
Bakacak zamanım var. Artık takipçi beğeni değişmedi mi oranı? Yani şimdi pandemide çok ciddi derecede böyle takipçiler pompalandığı o gereksiz büyüme bir şekilde oldu. Ama şu an mesela shortslara bakarken TikTok için de aynı şey, Reel için de aynı şey. Elinin yaptığı bu hareketin içerisinde akışta senin follow yok. Hoş geldiniz efendim. Serinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz biz aslında ama siz muhtemelen bir hafta beklediniz. Bizde ne geyikler döndü arada ayrı mesele.
Ama dur, tam ben de şey şakası yapacaktım. Bir hafta ne de çabuk geçti diye. <laughs>
<laughs> Ya konuyu biliyorsunuz, o yüzden direkt patada kütede dalacağız biz zaten.
Tamam.
Kaldığımız yerden 2022 trendleri neydi? 2023'e neler bağlanır? Bu sene en çok neleri kullandık ya biz?
Tamam ama hep soruları bana soruyorsun ya. <laughs> Şimdi tek taraftan aslında sen de sonuçta gün içerisinde hani akşamları böyle Batman gibi dolaşıyorsun ama <laughs> gün içerisinde sen de pazarlamacısın. Yani 2022'de aslında şöyle bir şey var.
Aynen öyle.
Çok şaşırtıcı bir şey yok ortada. Yani aynen, yani kalkıp böyle işte 2022'de ne trend vardı?
Hiçbir şey yok.
Şimdi ben kalkıp size böyle duymadığınız bir şey söyleyebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum.
Evet.
Bir arada komik Twitter Spaces diye bir şey ortaya çıkıyor. Yani biliyorsunuz Clubhouse vardı işte, evet, böyle bir çok heyecanla girilip sonra ortadan kaybolan.
Evet. Bir ara girdik ya, burası çok iyiymiş dedik.
Yani Twitter Spaces'te o tatta o ayarda bir şey gibi.
Özgür Hoca zaten piki yaptı sonra. <laughs>
Yani işte şöyle bir şey var. İşte raporlarda sanki Twitter Spaces'e pazarlama yatırımı yapan markalar varmış gibi bir takım parametreler görüyoruz.
Evet.
O yüzden ben böyle hani burada Twitter Spaces ne iş ne ayak diye böyle bir ortaya attım ama üzerine söyleyebileceğim çok bir şey de yok yani. Çünkü dönüp tekrar Türkiye gerçeğine baktığımız zaman Twitter'ın kullanım şekline veya Twitter'da konuşulanların içeriğine bakıldığı zaman
Evet. Burada bir de şunu da göndermesini yapalım. Biz de gerçi Coffee Talks'ta da bunun göndermesini yapmıştık. Şimdi Elon Musk'ın almayı vazgeçmekten Aldı ama vazgeçme olabilecek nedenlerinden birisi neydi? Fake kullanıcılar. Ve bunu Türkiye'ye indirdiğinde işte Twitter'ın oturduğu yer bende bu oluyor abi.
Evet.
Anladın mı? Hani troller.
Evet.
Dolayısıyla <laughs> çok inanmıyorum yani.
Sonuçta troll demek fake kullanıcı demek değil yani. Çünkü o arkasında bir kullanıcı var. Aslında teknik olarak bir kullanıcı var da ne diyeceğini bilmiyor tam olarak hani o.
Evet.
<laughs>
Ona bir basın bülteni servis ediyorlar abi.
Tabii.
Yukarıdan tın diye böyle oradan bir dağılıyor hesap.
Tabii. Orası şey değil yani. Yani hani bir o beni raporların içerisinde görmek şaşırtıyor. Ama hani şeye bakacak olursak hani gerçekte yapılan pazarlama ve bunun etkileri olarak hani işte normalde dijital pazarlama zaten top seviyede ve bunun da en büyük trafik yönlendiricisi sosyal medya.
Hı hı. Aynen öyle.
Şimdi bu parametreleri üst üste baktığın zaman Twitter bizde biraz geri sıralarda zaten. Böyle işte YouTube, Instagram falan daha çok ön plana çıkıyor.
Evet.
O da birazcık daha Türk kullanıcısının medya tüketim alışkanlıklarıyla alakalı. Yani hepsini birbirine bağlayan farklı parametreler var tabii de.
Hı hı.
Yani biz birazcık şeyi seviyoruz. Video izlemeyi seviyoruz.
Tabii ki.
Okumayı sevmiyoruz.
Evet.
O yüzden Twitter birazcık oradan kaybediyor.
Kaybediyor.
Ya da ne bileyim hani şeylere de tüketicilere de hani şey soruyorlar zaten. Yani sen Twitter'a ne tüketmek için giriyorsun? YouTube'a ne tüketmek için giriyorsun?
Ne tüketmek?
Yani eğlence olduğu zaman ki insanlar bu aralar eğlenceye ihtiyaç duyuyorlar yani.
Çok ciddi. Evet.
Ve onu da ulu ortaya yaşayamıyorlar. Çünkü herkesin morali bozuk yani. Herkesin mutluluk ve refah seviyesi belli bir şeyin altında olduğu için eğlenceyi de ulu orta yapamıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biraz daha hani kendi küresinin içerisinde sosyal medyada ya da işte eğlence platformlarında bu iş yaşanıyor. Öyle olunca da insanlar işte YouTube gibi şeyleri tercih ediyorlar. Bir de neyi tercih ediyorlar? Abi short video, kısa video konseptini tercih ediyorlar.
Evet.
Ve orada neyi tercih ediyorlar? Bu da işte yılın ilk 6 ayının raporudur. %71 gibi bir rakam. Ben komik videolar izlemeye giriyorum falan gibi bir şey söylüyor.
Evet. Geçenlerde bir yerde okurken şey dedi. Ne kadar sosyal medya tüketiyorsun ve ne kadar sosyal medya izliyorsun oldu. Artık çünkü Reel'a başladıktan sonra o şey yani Arif'in Manchester'a attığı gole kadar gidiyorduk ya YouTube'da.
Hı hı.
Oradan artık oraya sekmelere falan başladık abi. Yani çok zaman tüketiyorsun.
Tabii.
Özellikle Shorts'ta böyle. Burada farklı bir gönderme olarak şunu da yapayım. Belki de trendlerde ne değişti? Artık takipçi beğeni değişmedi mi oranı? Yani şimdi pandemide çok ciddi derecede böyle takipçiler pompalandı. O gereksiz büyüme bir şekilde oldu. Ama şu an mesela Shorts'lara bakarken TikTok için de aynı şey, Reel için de aynı şey.
Elinin yaptığı bu hareketin içerisinde akışta senin follow yok. Yani follow etmeye seni tetiklemiyor bu.
Hı hı.
Yani izlemeye.
Tüketmeye, tüketmeye, sadece tüketmeye yönel.
Aynen. O yüzden hani sen burada tık tık beğendin, geçtin. Hani şeyi tüketmiyorsun. Yani yorum atmak gereği hissetmiyorsun. O adamı takip etmiyorsun. Çünkü biliyorsun ki o adamın içeriği sen beğendiysen algoritma sana onu zaten çıkartıyor. Böyle bir gündem değişti.
Evet.
Bu mesela aslında bence bu senenin en önemli olaylarından birisi. Daha doğrusu bizim pazarlamacı olarak anlatmamız gereken. Çünkü herkes diyor ki bizim takipçimiz büyümeli. Tamam da yani algoritma zaten öyle değil.
Bence beklentilerin artık biraz değişmesi lazım. Yani marka sayfalarının takipçileri, eğer sen gerçekten böyle işte takipçi olmasına zor koşmazsan insanı, takipçi gelmez.
Evet.
Ne yapıyorlar işte? Influencer'a çekiliş yaptırıyorlar. İşte markayı da takip et, beni de takip et. Oraya da bir yorum yaz. 3 tane arkadaşını da tagle falan filan. Ondan sonra biz sana işte bilmem ne hediye edelim falan diye bir çekiliş kurgusuyla takipçi falan arttırıyorlar.
Evet.
Yani onun dışında evet.
Orada da Milli Piyango var. Yani zaten bunu da devlet aslında Milli Piyango'ya bağlı. Öyle patada kütede giremiyorsun artık o tarafa da. Onun da belli şartları, şurtları belli ajanslara az önce söylediğimiz gibi bir layer olarak <laughs> orada da bir şey var yani. <laughs>
İşte tabii canım, yani bütün muslukların başı er ya da geç tutulacaktır yani. Hani tabii ki kimseye kafasına göre, çünkü şöyle bir şey de var. Burada ciddi bir kayıp ekonomi de var. Hadi işin bu boyutuna bakacak olursak ve işte ekstrem istenen paralar vardı zamanında.
Evet. Aynen öyle.
Bunların hiçbiri kayıtlı olarak hiçbir yere geçmedi. Hiçbir şekilde vergisi ödenmedi. Ve bir anda Bağcılar'ın bağrından kopan influencer arkadaşımız işte Beykoz'da konakta oturup Lamborghini Huracan kullanmaya falan başladı yani. Hani bu tarz ekstrem durumlar oldu geçmişte.
Var.
Doğru bir şey mi? Farklı perspektifler var şimdi. Onu yaşayan ben olsaydım, yo bayağı doğru derdim yani. Çünkü hani <laughs>
<laughs> Tabii.
ama hani işin bir de şey perspektifinden bakacak olursak da yani bu kadar kolay olmalı mı?
Lamborghini'ye biniyorsun yani. It's not boru.
Yani bilmiyorum, hayat böyle çok farklı şeyler yaşıyoruz. Sürekli hayatımıza yeni şeyler giriyor çıkıyor falan. Ve genelde de bu tarz şeylere ilk giren insanlar bu işten en büyük parsayı toplayan insanlar oluyorlar.
Evet. Evet, evet.
Sonra bir anda işte vergisini ödeyen, işte dürüst ve şey vatandaş haline <laughs> bürünüyorlar. Hayat devam ediyor ama ne olmuş oluyor? Bayağı bir ivme almış oluyor yani.
Gömlek atlıyor.
Bayağı öne geçmiş oluyor. Diğerlerinin önüne geçmiş oluyor. Çünkü bugün bile mesela influencerlarla alakalı bir proje falan yapalım dediğim zaman, hani standart bir insana bu konudan bahsettiğim zaman hemen böyle o ilk zamanlarda bir anda popüler olan insanların isimlerini veriyor bana.
Hı hı.
Bununla bir şey yapıyor musunuz? Bununla bir şey yapıyor musunuz diye.
Evet.
Yani bana şey geliyor yani.
O geçti artık, o bitti. Yani hani ona daha fazla para kazandırmaya gerek yok. O zaten kazanacağını kazandı.
Aynen öyle.
Daha bir sürü farklı şey var. Hani artık biraz da orijinal olanı aramaya çalışıyorsun ya, çünkü sonuçta herkesin bir konsepti var. Yani ortaya koymuş olduğu bir içerik şekli var, bir format var ve biz hep onları o haliyle seviyoruz.
Aynen öyle.
Ama ne oluyor? Her şeyde olduğu gibi bir yerden sonra sıkıcı hale gelmeye başlıyor. Eğer onlar da kendilerini değiştiremeyince, adapte olamayınca mecbur yeni bir şeyler aramaya başlıyoruz.
Ya burada şöyle bir şey var.
Ya
Bak konu belki şuraya gidiyor. Şimdi bir markanın bakış açısında tabii ki bir paçal yapmak, bir havuz içerisinde işte büyük bir makroyu da almak, mikroyu da almak, belki nanoyu da almak, hani böyle bir havuz yaratmak gerekiyor.
evet. Evet.
Ben her şeyi alırız da o kadar çıkamayız.
Mega'yı da alacak mıyız?
Ya keşke öyle markalarımız olsa, yok yani biz böyle uğraşıyoruz. Buradaki hikaye aslında şöyle. Ben çok yukarıdaki adamlara gitmektense orta bantta yaygınlaşmayı tercih ederim. Yani atıyorum bir adam mı hani 3-5 tane böyle rockstar'la mı çalışalım yoksa 20 tane orta banttaki çocukla mı çalışalım?
Ne verelim abime şimdi ben orada?
Ben burayı daha çok seviyorum, tamam mı?
<laughs>
Burası daha çok bana hoşuma gidiyor bir alan.
Tamam, şimdi orada şöyle bir şey var. Birincisi tabii ki ihtiyacın ne? Ne yapmaya çalışıyorsun? Çünkü influencerların da şöyle tipleri var. Şimdi çok takipçisi var gerçekten. De ki işte makro 1 milyonun üzerinde takipçisi var.
Hı hı.
Ama sen bir ürününü verip tanıttırdığında birincisi talibi çok olduğu için vakti yok. Ve sana senin istediğin tatta, senin istediğin orijinallikte bir içerik sunamıyor.
Aynen öyle. Bir oturmuyor. Adamın dokusuna oturmuyor.
Evet. Bir bu var. İkincisi herkes ürün sattıramaz abi. Yani hani ürün sattırabilen influencerlar başka.
Tabii tabii.
Ve şeyden çok hani kaliteli içerikten çok böyle gerçekten ürün deneyimleyip onu en incesine ayrıntısına kadar anlatan influencerlar var.
Hı hı.
Ve bunlar ürünü sattırıyorlar.
Evet.
Ciddi aletlerde sattırıyorlar.
Aynen öyle.
Bir de böyle influencer var. Ve onlar aslında hiçbir zaman şey değiller işte.
Rockstar değiller.
Mega değiller, makro değiller, hiçbir zaman rockstar değiller yani.
Evet.
Ama çevresindeki insanları gerçekten hani adı üstünde yani influencer gerçekten etkiliyorlar yani.
Aynen öyle. Buna
Ama bu da şöyle çok minik bir detay daha vereceğim. Bu da orta ve alt fiyat bandındaki ürünlerde işe yarıyor.
hı hı. Tabii tabii.
Yüksek fiyat bandında yani kimse böyle Tabii ki kimse demeyeyim yani, vardır böyle minik bir elit tabaka vardır mutlaka. Ama kimse böyle çok impulsif bir şekilde gidip çok pahalı şeyleri almıyor. Ama işte saçına süreceğim bir şey, dudağına süreceğim bir şey, bunlar hem hani pahada da çok yüksek olmayan bir şey olduğu için böyle özellikle işte kadın grubu hop bir anda işte kızlar indirime girmiş dediği anda patır kütür bir anda o stoklar.
Tabii. Rırt gidiyor. Erkekler bandında da işte senin ürün grubuna bendeki ürün grubu kablolar, aksesuarlar fıt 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 yürüyor. Burada şimdi şeye geleceğim aslında.
Evet.
Az önce söylediğin yerin bir tık gerisinden bunun nereden analiz edip aslında anladım ya da anlıyorsun. Yani hangi influencer nerede nasıl çalışmadığı ile ilgili şöyle bir ufak bir nokta vereyim. Şimdi geçenlerde kendimce bir pazar analizi yaptım abi. Bu sektördeki benim çalıştığım markalardaki hepsini aldım, bir analiz ettim. Birkaç site var, oradan datalarını indirdim. Kim ne yapıyor, ne kadar trafikleri var, bu trafikler nereden geliyor, bu insanların sitede kalma süresi ne, kimle çalışıyor. Şimdi hep diyorum ya, pazar çok küçük. Adamların kimin kimle çalıştığını, kimin kimin kankası olduğunu biliyorsun. Şimdi büyük influencerların bir yere trafik yığdığını görüyorsun ama o trafiğin yığıldığı sitede kalma süresinin aslında çok dekoratif olduğunu görüyorsun. Şimdi bu da aslında o dediğine geliyor. Hani bunları böyle kümülatif olarak bakıp bakmak lazım. Tabii ki burada Analytics'ten ölçmediğin için zaten aslında belli bir sapmayla dataya geliyorsun.
Hı hı.
İki, ciroya net olarak erişmediğin için dolayısıyla da o da o andaki datayı da sana vermiyor ama bir tık daha geri çıkıp böyle yan yana koyduğunda sana en azından kimin işinin nerede nasıl olduğu ile ilgili ciddi bir fikir veriyor aslında.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Madem böyle bir sitede kalma süresiyle ilgili bir data şey yaptın. Ben böyle hani insanların da şaşıracağı bir şey söyleyeyim. Yakın zamanda işte e-ticaret konusunda hani neredeyiz, ülke olarak nereye gidiyoruz, nedir ne değildir diye böyle ben de işte oturdum çalıştım diyelim yani hani ne yapıyoruz ne ediyoruz diye. Biz de biliyorsun yani en büyük trafiği çeken web sayfaları zaten marketplace'ler. Daha doğrusu önce haber siteleri, sonra marketplace'ler. Hatta daha spesifik olmak gerekirse işte şey diye başlıyor aslında. Google.com'la başlıyor çünkü. <laughs> Tabii yani hani evet bizde direkt web sayfası yazma alışkanlığı çok fazla yok yani.
Önce o marketplace ya da ben haber sitesini oraya yazıyorsun.
Ama böyle şey hani bir Google yazayım gerisi gelir diye. Yani Google YouTube diye başlıyor hikaye. Ondan sonra haber siteleri geliyor. Orada
Burada çok ufak bir parantez açacağım şu haber sitelerine. Sinan zamanında Hürriyet'te çalıştığı için şöyle bir data var abi. Şimdi haber sitesinin hangi domaininin aslında trafiği, yani hangi slash neresinin çektiği çok önemli. Yani ana sayfa mı yoksa atıyorum spor haberleri mi, spor haberlerinin altında şu <laughs> magazin şeyleri mi? Orası çok <laughs> haber sitesi mi?
haber sitelerini ben yani tabii ki burada Trafiği şişirmek için 30 saniyede bir refresh etmesi kendi kendine falan filan gibi şeyler, trikler de var ama neyse, konu o değil.
Yok.
<laughs> Tekrardan hani biraz daha pazarlamacıyı ilgilendiren marketplace tarafına gelecek olursak şöyle bir detay var.
Bir gün ben gelip anlatırım o.
Tüm dünyadaki marketplace'lere baktım yani hani biz neredeyiz bu dünyadaki şeyde. En nihayetinde bizdeki marketplace'ler aslında Türkiye'den dışarıya bir şey satma yöneliminde değiller mesela.
Hı hı.
Yurt dışından hepsi buraya girdiğin zaman falan hani yurt dışına gönderim yapamadığını falan söylüyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu sadece Türkiye trafiği, bu konuşacağım şeyler.
Tabii. Tabii ki.
Sadece Türkiye trafiğiyle Trendyol tüm dünyada top 20'yi zorluyor.
Hı hı.
Hani 21-22 oralarda trafik olarak. Bunu da işte hemen Black Friday sezonu, yani Kasım'ın başlarında baktığım bir data bu. Onu da son 3 aya göre, yani işte Ağustos, Eylül, Kasım gibi böyle bir Eylül, Ekim, Kasım gibi bu süreci kapsayan bir döneme baktım.
Hı hı.
Top 20'yi zorluyor. Ama neyde top 3'de dersin? En çok sitede kalma süresi.
Süper.
Top 3'de nereden sonra geliyor? Amazon.com, Amazon Almanya ve ondan sonra Trendyol.com.
Çok güzel.
Çok yani hani şaşırtıcı.
Çok büyük. Evet.
Bunun da sebebinin işte influencerlar olduğuna inanıyorum ben aslında.
Tabii.
Çünkü link verdim gidin alın konusu var ya, işte sonuçta buradan komisyon alınıyor ciddi miktarda.
Evet. Aynen.
Ciddi miktarda diyorum çünkü kampanya dönemlerinde gerçekten o komisyon oranları şaşırtıcı seviyelere çıkabiliyor. Hem işte Trendyol'un da kendi cebinden koyduğu hem de tedarikçinin de bunu ekstra ekstra arttırdığı durumlarda.
Tabii. Hı hı.
Böyle olunca da ister istemez ya bu çok güzel bir düzenek pazarlama bakış açısıyla.
Çok normal.
Çünkü sen gidip peşinden koşmuyorsun kimsenin.
Hı hı.
Bu sistemi eğer kendisi tabii ki aynen.
Saadet zinciri gibi. Yani bir ürün ya adama çalıştırılabilecek bir liste yapıyorsun. UTM'le beraber ölçebileceği.
Evet.
Abicim ne kadar çok satarsan ya o ne kadar köfte o kadar ekmek yani baktığında, tamam mı? Sen çalış, herkes kazansın. Tertemiz iş modeli.
Evet, yani bu tamamen orada influencer'ın yeteneğine kalmış oluyor artık. Sattırabileceğine inanıyorsan oradan sonra yokuş aşağı.
Evet. Burada şunu da söyleyelim. Hani trendleri konuştuğumuz için gönderme yapalım. Bak hala burada aslında mobil site, uygulamanın UTM sistemlerinin çalışması. Yani şimdi bu dediğin sistemi herkes çalıştıramıyor.
Yani sen link verdin. Senin linkinden atıyorum sen tablete yönlendirdin ama ben senin linkinden çıktım gittim bardak aldım dediğin noktada herkes bunları ölçemiyor. Bu altyapı aslında bir de yatırım yapılması gereken bir şey.
Aynen. Bütün perakendeciler zaten yani bugün bile sen işte bir tedarikçi olarak bir perakendeciye gidip evet sen de bir kampanya yapmak istiyorum ama işte bu reklamım için sen bana bir UTM linki ver ki hani bu link üzerinden gelenler ne kadar satın alma yapmış bunları ölçelim dediğinde herkes bunu vermiyor.
Evet.
Yani hala bunu vermekten imtina eden, çünkü şu korku da var. Ya o linki verirse ve sen çok da çok da trafiğin olmadığın ortaya çıkarsa, yani çok da senin tercih edilebilir bir nokta olmadığın ortaya çıkarsa ne yapacaksın?
Ve satlatması. <laughs> Böyle bizim elimize düşse o datalar falan. Oo neler. <laughs>
Yani ya aslında sen zaten bunu yaptığında otomatikman beni bir kıllandırıyorsun yani. <laughs> Ama acaba doğru yerle mi kampanya yapıyoruz diye bir soru işareti oluyor.
Tabii canım.
Şimdi öyle olduğu zaman ben de direkt hani gerçekten soğuyorum yani. Bir dakika, buraya para harcamayalım o zaman. Çünkü görmediğim şeye para harcamak bana büyük lüks geliyor.
O zaman sana bak başka bir soru sorayım. Tetikleyecek başka bir şey. Aslında hep böyle kızdığımız bir şey vardı. Ulan ya bu kampanyayı kim kurguladı ya böyle? Ulan niye iş bilmezler bu kadar şey yapıyor dediğimiz şey var. Arkadaşım şunlara bir bakın ya. Hani bu adam bu kadar trafik alıyor mu oradan? Bir kampanya sonucunu bir analiz et ya. Bu benim çok kızdığım bir şey. Yani kampanya yapmak çok güzel. Hani acaba kendine mi skor yazdırıyor diye düşünüyorum. Anladın mı? Hani adam kendini mi yukarı pazarlıyor? Abi bir de hani yaptığın işin de bir değerinin olması gerekmiyor mu ya?
Şimdi şöyle, hem o kısmı var hem de dediğim gibi yani bunun içerisinde çok fazla parametre var. Yani bugün pazarlamacıların hepsi kendileri oturup metriklere bakmıyor. Kendileri kampanyayı tasarlamıyor. Keywordleri, UTM linkleri, bunları genelde ajanslar vasıtasıyla oluyor.
Tabii.
Şimdi kimle de partner olarak çalışıyorsun? Bir de işin bu boyutu var. Ya da işte metrikleri sana nasıl sunuyor?
Aynen öyle.
Ya da sen bir pazarlamacı olarak aynı anda kaç top çeviriyorsun da dönüp o metriklere gerçekten bakacak zamanın var.
Bakacak zamanım var.
Real time işte buraya işte şunu şöyle yapalım, buna çevirelim. Yani kaç kişi bir reklam kampanyasına başlamadan önce dur A/B testing yapalım, bu görselleri bir gösterelim bakalım hangisi daha çok tutacak da ona göre en çok tutan görselle gider. Ya bunların hepsi dijital pazarlamanın içerisinde olan şeyler ama ne kadar vaktin var? Patron sana ne kadar vakit veriyor bunları hazırlamak için, ne kadar nakit veriyor <laughs> bunların hepsini çalıştırabilmek için.
<laughs> Çalıştırabilmek.
Yani o yüzden hani bir de şöyle bir şey de var. Yani bir kampanya yapmanı istediklerinde hep bir şey beklenti şu yönde. 360 derece kampanya yapalım. Şimdi 360 derece dediğin zaman pazarlama yöneticisinin önüne bir anda şey geliyor yani hani satış noktasında yapılacak aktivitelerden tut da böyle dönüyor, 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 dönüyor. Dijitalde yapılacaklar işte outdoor'u var, TV'si falan filan parana göre işte yani O dönüyorsun. Zaten paran varsa 20 derece yani. <laughs> Çok da dönmene gerek yok. Çok da dönmene.
Biz o kadar dönemedik.
Tabii paran yoksa 20 derece dönersin. Ne kadar var 20 derecede ne var? Yani onu yaparsın.
Aynen öyle. <laughs>
Yani basın bülteni çıkarsın 20 derece o kadar. Başka bir şey yok.
Onda bile artık şey istiyorlar ya, basın bülteni gönderiyorsun. Abi para var mıydı bu işte, hani neye nasıl çıkıyoruz kısmı denen yerler de var. Haklılar, ayrı mesele, ona gönderme olarak yaptım ama yani o bile aslında 20 belki 10 dereceye kadar indi yani.
İşte onu söylüyorum yani sen söylüyorsun evet bunu kim yapmış böyle diyorsun ama hani arka planında da böyle zorluklar yok değil şimdi.
Tabii tabii.
Çünkü bunu böyle söyleyeceksin. İzleyen biri de diyecek ki ulan çok konuşuyorsun öyle oturduğun yerden falan diyecek de yani ona da hak vermek lazım çünkü yani hepimiz o yollardan geçtik.
Tabii ki.
Kimse böyle hep böyle parası bol olan firmalardan başlamadı işe yani. Başlayanlar da vardır illaki. Onları da çok kızıyorum çünkü bu sefer gerçekten challenge'ın olduğu yere geldiğinde böyle parayı falan beğenmiyorlar. Her şey para değil. Pazarlamada biraz yaratıcılık lazım.
Benim demek istediğim aslında bu. Yani şöyle, bütçe minimalinden çıkıp aslında yaratıcılık ya da kiminle çalıştığın, yani çok büyük adam en iyi adam olmayabilir ama orada doğru kurguyu yapmak, yani şöyle, her kampanyanın kısa da olsa bir kurgusu vardır.
Hı hı.
365 yapmana, 360 yapmana gerek yok ama baktığında doğru bir kurguyla çok daha hızlı doğru aksiyon alabilirsin. Bu belki de işte bu yanlış belki bunu söylemem ama işi az bilmeyle alakalı benim kolere ettiğim bir konu, öyle yumuşatarak söyleyeyim. <laughs>
<laughs> İlber Ortaylı gibi cahiller. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi off the record'da konuştuğumuz kısımlar vardı. Orada mesela sen şeye atıfta bulundun. Virtual Events de aslında gene raporlarda geçen bir şey.
Evet.
Neden Virtual Events geçti? İşte sanal etkinlikler diyelim. Çünkü hani pandemi belki hani Türkiye'de biz daha çabuk kendimizi sokaklara attık ama birçok ülkede aktif olarak devam ettiği için markalar çoğunlukla işte eventlerini sanal ortamlara taşımaya ve onları ilgi çekici yapmaya çalıştılar.
Hı hı.
Bizimkiler de işte hep dalga geçtiğim işte Metaverse'de bilmem ne yapıyoruz falan diye işi satmaya çalıştı da ben ona çok ayar oldum ya. <laughs> Metaverse ne sen nesin? Bildiğin düz işte
Zoom'dan yapılan event.
Zoom'dan yapılan event ya da hani işte böyle üç boyutlu iki tane ağzı burnu yamuk karakter. Bari Unreal Engine kullan. Yani hani
Ya burada şöyle bir göndermem de var. Abi Mark Bey bile mail attı ya herkese açık, hani tamam güzel bir dille biz size artık afford edemeyeceğiz dedi ama 11.000 kişi çıktı. Hani bu iş zaten aslında başladığı yerde bir fail etti.
tabii.
Tabii yani hani ama zaten diyorum ya, o iş bir vizyondu zaten. Yani hani bir gerçek değildi, bir vizyondu. Bir noktada geleceği şeydi.
Evet.
Ve aslında yeni bir vizyon da değildi abi. Bilim kurgu filmlerinde zaten bize evet senelerdir satılan şey zaten hani adam çıkıp söyleyince bir anda bu şey şark kurnazı arkadaşlar hemen böyle dur Metaverse'ü kime satarız diye böyle bir şey yaptı.
10 yılda bir pazarlanan bir hikaye.
Yani Türkiye'de bunun bu şekilde yozlaşması benim çok sinirimi bozdu ama diğer taraftan tabii ki bunu daha böyle gene biz online etkinlik yapalım ama insanların da ilgisini çekelim falan filan deyip aslında güzel eventlerde yapanlar var.
Aynen öyle.
Gerçekten bir televizyon programı gibi yapıp işte ne bileyim bir ünlü konuğun host ettiği, işte ürün tanıtımlarının yapıldığı, kullanan insanların yorumlarının alındığı falan.
Hı hı. Hikayeleştirildi aslında. Bir hikayeye bağlandı.
Aynen.
Yani
Yani çünkü pandemide zaten sen evde bol bol içerik tüketiyordun, görsel içerik. Çünkü işte video streaming aslında birazcık da pandemiyle hayatımıza girdi.
hı hı.
İşte Netflix'lere abone olundu bilmem ne falan filan. Yani ona abone olunma ihtiyacı doğdu.
Doğdu.
Yani öyle olunca da senin online hikaye satışın eğer yaratıcı ve işte güzel kılıfına uydurulmuş bir şeyde olduğu zaman bu işe yaradı yani. Çünkü düşünsene okula online, işe online. Yani sıkıldı insanlar ve sürekli işte ekranın başında oturuyorsun, kamerada, üstünde gömlek altında don. Zor bir zamandan geçti insanlar.
Evet.
İşte diyorum ya, sonra da ihtiyaç hep böyle şey, biraz daha kendisini eğlendiren, güldüren içeriklere doğru yönelmeye başladı. Bunu güzel yapabilen markalar oldu.
Ya şimdi çok konu var da burada ben gene keseceğim. Ondan sonra 2023'e artık geldik diyelim, tamam mı? 2023'te biraz platformları konuşalım. Hangi sosyal medya platformu olacak?
Konuşalım.
Ondan sonraki 2023'te neler olacak? Biraz trendlerden bahsettik. Dolayısıyla da burada kapatıyorum. Gençler, sorularınızı gönderin bize. Biz alalım gene soruları. Ama biz buradayız. Bir bölüm daha kaydedeceğiz. Size bir hafta daha zaman veriyoruz. Biz de biraz dedikodu yapalım artık ya. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.